Merhaba, Sade Evim'e hoş geldiniz. Eşyalarınızdan vazgeçmenizi kolaylaştıracak on beş tüyo paylaşacağım bugün sizlerle. İlkinden başlayalım. bir. Çöpleri eleyin. Evlerimizde orada burada kıyıda köşede aslında hiç kullanılmayan, bozulmuş, kırılmış pek çok şey var. Yıpranmış kıyafetler, artık kullanılamayacak kadar eskimiş çamaşırlar, çoraplar. Bunlardan hemen vazgeçebilirsiniz. Bunları geri dönüşüme gönderebilirsiniz. Kırılmış, bozulmuş, tamiri mümkün olmayan oyuncaklar, alet edevatlar. Bunlardan hemen vazgeçebilirsiniz. Bir gün lazım olur diye sakladığınız gereğinden fazla kavanoz kutuları, konserve kutuları, yoğurt kapları, bunlardan hemen vazgeçip evlerinizi, yaşam alanlarınızı sadeleştirip hafifletebilirsiniz. iki. Kullanılmayan bir eşyadan yeni bir şey yapma çabasından vazgeçin. Genellikle bir şeyden vazgeçerken ama ben bununla şunu yaparım, şunu şurada değerlendiririm gibi bir duygu olur. Benim en çok karşılaştığım değerlendirme örneklerinden bir tanesi çatal kaşık sandıklarından sehpa yapmak, takı kutusu yapmak ve benzeri pek çok şekilde değerlendirmek. Bana soruyorlar, Rabia Hanım bu çok sağlam, bu çok kullanışlı bir şey. Bunu atmasak ne olur, sehpa yapsak? Cevabım şu oluyor. Eğer evinizde bir sehpa ihtiyacınız varsa yapın. Fakat yoksa onun için yeniden alacağınız boya, onun için alacağınız ayaklar, bunu yapmak için harcayacağınız zaman, bunların hepsi israf olacaktır. İhtiyacınız yoksa bir şeyden başka bir şey yapma düşüncesinden vazgeçin. Sadeleşme sürecinde benim de böyle bir iki denemem olmuştu ve emin olun yanıldım. Hem harcadığım zaman hem de onlar için ayırdığım bütçe bir bakıma israf oldu. Yani olmasalar da olur. Hatta olmasalar daha sade bir yaşam alanı için çok daha iyi olur. üç. iki senedir hiç kullanmadığınız eşyalarınızı lütfen hemen eleyin. Bu her türlü eşya olabilir. Kıyafet, çanta, mobilya, tamir aletleri, mutfak eşyaları, oyuncaklar. Bunların hepsini eleyebilirsiniz. dört. Bir şeyin üzerindeki toz tabakası ne kadar fazlaysa o kadar gereksizdir. Bir şey tozlanacak kadar kullanılmadıysa neden evinizde ona hala yer veresiniz ki? Özellikle depolarınıza inin. Arka balkonlarınızı karıştırın. Eminim bu tarz şeyler oralardan da çıkacaktır. Bunları evinizden çıkardığınızda evinizin yükünü biraz daha hafifleteceksiniz. beş. Çoktan unuttuğumuz şeyler. Eşya ayıklama sürecinde her şey ortalığa döküldüğünde, ki biliyorsunuz Marie Kondo usulü modüllüyoruz. Yani aynı türden eşyaları bir araya getiriyoruz. Diyelim ki kıyafetlerimizi eliyoruz.
Depoda, hurçlar içerisinde, gardıroplarda, nerede ne varsa hepsini bir araya getirip onları eliyoruz. İşte bu tarz eleme esnasında şu ifadeyi çok kullanıyoruz. Aa, benim siyah böyle bir çantam mı varmış? Böyle bir kazağım da mı varmış? Aa, böyle bir oyuncak da mı varmış diyebiliyoruz. İşte bu tarz unuttuğunuz şeyleri de lütfen evlerinizden çıkarın. altı. Satın alırken eşyalarınızı ödediğiniz maddi bedeller onlardan vazgeçmenizi zorlaştırır. Evet, ihtiyaç değildir, evet kullanılmıyordur ama ona çok para vermişsinizdir. Bu durumda size tavsiyem satarak elden çıkartın. Çünkü eşyalarınızı eğer bu şekilde elden çıkarırsanız ayrılık acısına iyi gelecektir. yedi. Elinizde bulunan şeylerin sayısını asgariye indirmeye çalışın. Makas, not defteri, bardak, tabak, bunlar aslında bize her zaman lazım olan, ihtiyaç olan türden eşyalardır. Ancak gereğinden fazla olanlar da evlerimizde gereksiz bir yüktür. Onlara bakmak, düzenlemek, temizlemek, onlara yer bulmak hakikaten zaman ve enerji israfıdır. Lütfen bu tarz ihtiyaç için kullanılan eşyalarınızın sayısını da asgariye indirmeye çalışın. sekiz. Daha fazla depolama alanı daha fazla eşya demektir. Biz genellikle kadınlar olarak mutfaklarımızı bir türlü sığamayız. Ya yedek dolaplar alırız veyahut da yaptırırız. Yaptırdıkça daha fazla eşya alma ihtiyacı hissederiz. Pek çok kişiden duyduğum şu güzelliği sizinle paylaşmak istiyorum. Eve yeni bir gardırop almak istiyordum. Eve yeni bir depolama ünitesi almak istiyordum. Ancak sadeleştikçe var olan dolaplarımda bile yer açıldı. Lütfen dolaplara sığmıyorum düşüncesinden uzaklaşın. Dolaplarımız aslında yeterli. Bizim sahip olduklarımız gereğinden fazla. Ve bu düşünceyle eşyalarınızı da yavaş yavaş sadeleştirmeye devam edin. dokuz. İstiflemeye son verin. Paket paket havlu kağıtlar, deterjanlar, bu tarz eşyalarınızı yedeklemek düşüncesiyle fazla fazla almayın. Zaten mağazalar, A V M'ler bizim gönüllü depolarımızdır. Bir şeyin ikinci bir yedeğinden sonrasını almak evlerinizde yine gereksiz eşya yükü yüklemek demektir. Bu eşyaları depolamak için haricen bir alana ihtiyaç hissedersiniz. Bu da sizin için ekstra maddi külfet demektir. Bu tarz eşyaları çok fazla sayıda istiflediğinizde yaşam alanınızdaki zemini de gereksiz yere işgal etmiş olursunuz. Biliyorsunuz minimal yaşamda, sade yaşamda boş zemin bizim için olmazsa olmaz. on. Alışveriş yaparken biri gelirse biri gider kuralını uygulayabilirsiniz. Örneğin bir ayakkabıya ihtiyacınız olduğunu düşündünüz, alışveriş çıktınız. Şöyle düşüneceksiniz. Bunu alırsam evden hangi ayakkabımı çıkarabilirim?
Hatta biri gelirse ikisi gider kuralını uygulayanlar da var. Bu çok ufak bir eşya için de geçerli olabilir. Bu yöntemi uygularsanız evinizdeki kalabalıklığın da önüne geçmiş olursunuz. on bir. Alışverişe çıkmadan önce mutlaka liste hazırlayın. Ne ihtiyacınız olduğunu bir kağıda tek tek yazın, not alın ve öyle alışverişe çıkın. Ve alışveriş esnasında o listeye lütfen sadık kalın. on iki. Bir şey satın almak istediğinizde lütfen istek mi, ihtiyaç mı olduğu hakkında çok iyi düşünün. Bir eşyayı elinize aldınız, onu almak istiyorsunuz. Bakın, bu benim arzuladığım bir şey mi? Hakikaten ihtiyaç hissettiğim bir şey mi? Biz kadınlar giyim kuşama çok meraklıyız. Hakikaten de yeni şeylerle görünmek, yeni kıyafetler giymek bizi çok mutlu eder. Ancak biliyorsunuz güzelin sonu yok. Ve biz sade yaşama geçiş yapıyorsak eğer onun da hakkını vermeliyiz. Dolaplarımızda zaten ihtiyacımızdan çok daha fazlası var. O yüzden lütfen bir şey satın almadan önce istek mi ihtiyaç mı olduğu hakkında çok iyi düşünün. Size bir tavsiyem var. Çok da fazla uyguladığım bir şeydir. Ben bir şey satın alacaksam ve gerçekten istek ve ihtiyaç arasında kaldıysam bir hafta kadar bekliyorum. Bir haftanın sonunda hakikaten onu gerçekten almak istiyorsam o zaman satın alıyorum. Bu bekleme süresi haz odaklı alışveriş yapma konusunda bizi temkinli kılacaktır. on üç. Bir şeyi sırf ucuz diye sakın satın almayın. yirmi lira, otuz lira. Aa, çok güzel, şurada giyerim, burada lazım olur. on lira, kaçırmayalım, ya ne olacak, bir şey değil, sudan ucuz. Bir yerde kullanırım gibi düşüncelerle lütfen o paralarınızı çarçur etmeyin. Yine aklıma bir şey geldi. dört aydır sade yaşama geçiş yapan bir bayan bu dört ayın sonunda dört tane küçük altın parası biriktirdiğini söyledi. Dedim ki yahu sen bu paraları nereye harcıyordun? Rabia'nın perşembe günleri, cuma günleri ben de kaçırmıyordum. Aktüel ürünler için gidip beş lira, on lira, yirmi lira derken aslında pek çok para harcıyormuşum. dört ayın sonunda geldiğim nokta bu. Düşünsenize, yani sırf bir şey ucuz diye almaktan vazgeçerek çok ciddi tasarruf etmiş, hatta birikim yapmış olacaksınız. on dört. Kendinize şu soruyu sormanızı istiyorum. Eğer sıfırdan başlasaydım nelere sahip olurdum? Bir hayal edin, bir düşünün. Çok keyiflidir. Sıfırdan başlasaydım nelere sahip olurdum ve bu şeyler nasıl olurdu? Ben de yaşam alanlarımı sadeleştirirken bunun hayalini çok kurmuşumdur. Küçük adımlarla sürekli sadeleşerek, elimdeki eşyaları satarak ve elimdeki bütçeyle onları yenileyerek o hayalime mümkün mertebe yaklaşmaya çalışıyorum. Hala da devam ediyorum. Bu konuyla ilgili My Stuff isimli belgeseli de izlemenizi tavsiye ederim. Kabaca konusundan bahsetmem gerekirse bir kişi bütün eşyalarını depoya koyuyor ve her gün sadece bir parça eşya almak şartıyla Bir deneyim yaşıyor. İlk gün vücudunu gazete parçalarıyla örterek gece kimse onu görmesin diye koşarak depoya gidiyor ve kendisinin üzerini örtecek bir parça alıyor. İkinci gün başka bir parça, üçüncü gün başka bir parça. Aslında bu biraz sil baştan yöntemiyle de ilgili. Özellikle taşınma arifesinde olan arkadaşlara burada hemen bunun tavsiyesini verebiliriz. Sık kullanmadığınız eşyalarınızı kutulara koyun, sık kullandıklarınızı ayrı bir kutuya koyun ve evinizde bir anda yerleşmeyin. O kutuları ihtiyaç oldukça açın ve dolaplara koyun. altı ayın, bir yılın sonunda yerine yerleştirmediğiniz, ihtiyaç duymadığınız eşyalarınızdan da artık vazgeçebilirsiniz. Ve on beş. Fani olduğunuzu hatırlayın. Bunu sakın unutmayın. Ölümün yaşı var mı? Yok değil mi? Ölümün yaşı yok. Bugün bu dünyadan göçüp gitsek ardımızda sevdiklerimizi hangi eşyalara bırakacağız? Hiç düşündünüz mü? Onlara ne kadar fazla eşya bırakırsak aslında o kadar fazla duygusal yük bırakmış oluruz. Çok güzel bir anekdot paylaşmak istiyorum sizlerle. Yine Instagram üzerinden bana yazan arkadaşlardan bir tanesi hayallerini gerçekleştirmek için bir arsa satın alıyor. Ve o arsayı satın aldığı teyzenin evine ziyarete gidiyorlar. Ziyaret sonrasında teyzemiz arkadaşımıza bir tane cam kristal vazo veriyor. Ve arkadaşımız şaşırarak soruyor, neden bana bunu hediye ettiniz? Diyor ki, kızım ben çok yaşlandım. Belli bir süredir sahip olduğum eşyaları sevdiklerime, konuya komşuya gelenlere hediye ediyorum. Vefat ettikten sonra sevdiklerim ardımda kalan eşyalarla uğraşsın istemiyorum. Bana en iyi gelen yöntemlerden biri buydu, biliyor musunuz? Belki biz de o teyze gibi olmalıyız. Her gün sanki bugün son günümüzmüş gibi ardımızda bıraktığımız eşyaları, kullanmadığımız eşyaları, bize fayda sağlamayan eşyaları yavaş yavaş küçük adımlarla ama sürekli adımlarla azaltmalı, hayatımızı sadeleştirmeliyiz. Burada olduğunuz için çok teşekkür ederim. Sadeliğin güzelliğinin daha fazla kişiye ulaşması için kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.